Hipertansiyon, tansiyon ölçümlerinde yüz otuz seksen beş milimetre civarının üstünde olması haline denir. Toplumda çok yaygın bir sağlık problemidir. Hipertansiyon hissedilmez, ölçülen bir birimdir. Hipertansiyonda mümkün olduğunca hastanın düzenli tansiyon takiplerini yaparak hekime başvurması, bununla beraber tansiyon yüksekliğinin takibine itibaren hastaya tedavi öncesi tuz kısıtlaması, daha önce aile hikayesi varsa tansiyonla birlikte kolesterol yüksekliği, kalp hastalığı, şeker hastalığı gibi hastalıkların varlığını da tespit ederek hastanın ölçümleri yapılır. Hipertansiyon tedavisinde sabah beş ile sekiz buçuk, sekiz arasında tansiyon yükselmesiyle birlikte hastalarda beyin kanamaları ve kalp krizi yakınmaları, yakınması gibi tablolar oluşabilir. Bu tabloların oluşmaması için tansiyon ilacı sabah erkenden alınmalı, aç karnına alınmalıdır. Hiçbir zaman ilaç tedavisi ilacın bitimiyle kesilmemelidir. Hastaların düzenli ve devamlı ilaç kullanıp takiplerini yaptırdığı takdirde tansiyon hastalığının sebep olduğu kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, felç, inme gibi sonuçlarından da korunmuş olunur.